Kız, bana bak alıcılar geldi herhalde.
Heh. Akbaba sürüsü pislikler.
Ya önce bir çıkaydık da sonra gireydiniz bari.
Aa yok canım olmaz, aceleleri var. Kız gel sinirimizi şunlardan çıkaralım ha.
Hadi kız.
Aa dur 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 dur, yanlış alarm yanlış alarm.
Ne? Aa! O adam değil mi bu?
Hı hı.
Ne işi var şimdi burada? Buyurun. Birine mi bakmıştınız?
Kolay gelsin. Biz Suna Hanım'la çekimde sizin mekanınızı kiralamak için konuşmuştuk.
E, tabii biz konuştuk ama son kararı babam verir. Sen istersen konuştur onları.
Tabii. İçeri geçelim, babam içeride. Hah babacığım. Arkadaşlar kahveyle ilgili konuşacaklarmış da.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Beyefendi, ben birkaç gün önce mekanınızı tesadüfen gördüm. Çok sıcak, samimi bir yer. Ee, daha önce Suna Hanım'la da konuştuk. Ben bir reklam filmi çekeceğim. Eğer siz de uygunsanız mekanı çekim için kiralamak istiyorum.
Hayır, reklam filmi çekmek için istiyorsunuz kahveye.
Hı hı.
Vallahi aslında çok iyi olurmuş ama yani biz maalesef bugün kahveyi kapatıyoruz.
Kapatıyor musunuz?
Evet maalesef yani siz bugün çekim yapabilirseniz ama gelin buyurun, kahve sizin.
Mümkün değil. Bizim işler biraz hazırlık gerektiren işler.
Anladım.
Maalesef. O zaman rahatsız ettik sizi, kusura bakmayın.
Yok estağfurullah, ne rahatsızlığı. Biz size yardımcı olamadık, siz kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Efendim merhabalar, ben Deniz. Emlak danışmanıyım. Buyurun, bu da kartım. Buyurun. Buyurun. Eğer mekan arıyorsanız buraları avucumun içi gibi bilirim. Her türlü yardımcı oluruz. Komisyonu falan sakın dert etmeyin ha. Bir şekilde ayarlarız merak etmeyin.
Rafet.
Baba.
İyi günler.
İyi günler.
Tenezzül edip de iki kelime konuşmadı artist.
Of Rafet. Hadi oğlum işine. Hadi, hadi.
Yani istediğimiz gibi olmadı ama en azından mekanı canlı görmüş oldunuz. Bu minvalde bir şeyler istiyoruz.
Aynen. Yine araştırma yapalım.
Tamam. Görüşürüz.
Efendim Zeynep Hanım.
Nejat Bey merhaba.
Kayra ile ilgili bir sorun mu var?
Ben de size onu soracaktım. Kayra bugün okula gelmedi. Bir sorun mu var?
Ne diyorsunuz siz Zeynep Hanım? Kayra'yı okula ben bıraktım.
Nasıl olur? Biz hiç görmedik bugün okulda.
Siz hemen polisi arayın, ben geliyorum okula.
Ne olmuş?
Kayra okulda değilmiş.
Ay, ben, ben de geliyorum.
Saniye! Saniye!
Ne var be?
Bizim Suna'nın ne işi var bu artiste?
Ne artisti ya? Ne diyorsun?
Ya şu bizim dükkanı kiralamaya çalışan lavuktan bahsediyorum.
Ha ne olmuş ona?
Ya onun arabasına bindi gitti. Aradım şimdi beni meşgule aldı. Ya ben meşgule alınacak adam mıyım?
Değilsin abiciğim, değilsin.
Ne işler çeviriyor bu kız?
Ay ne bileyim ben Rafet abi ya. Öf, deli deli sorular soruyorsun. Deli ettin beni de. Büyük boy çöp poşeti bitmiş. Onu istedim. Herhalde adamcağız çarşıya falan bırakacak kızı yani.
Bana bak, bunlar sevgili falan olmasın.
Ay saçmalıyorsun artık iyice Rafet abi ya.
Hayri, Kayra'dan haberin var mı?
Buyurun Nejat Bey. Yo.
Nasıl ya?
Ne oldu, bir sorun mu var?
Öğretmeni aradı. Bugün okulda hiç görmedik dedi.
Ben hemen okula gidiyorum.
Yok yok sen her ihtimale karşı evde kal. Ben bir şey olursa arayacağım seni. Sağ ol.
Tamam. Haber verin bana da.
Suna sen ne olur ne olmaz arabadan hiç çıkma. Çünkü en son yine böyle bir şey oldu. Okulda bir yere saklanmış. Eğer okuldaysa seni görmesin, tamam mı?
Gördüğünüz gibi Kayra okuldan kendisi kaçmış Nejat Bey.
Bu kabul edilebilir bir şey yani, öyle mi? Nasıl kolay çıkıyor ağzınızdan ya? Bu ne rahatlık? Koskoca çocuğu güvenlik nasıl görmez?
Haklısınız. Lütfen sakin olun.
Aylin Hanım, çok ama çok üzgünüm. Gerçekten ne söyleyeceğimi de bilmiyorum.
Son günlerde çocuğu kötü etkileyebilecek bir olay yaşandı mı?
Evet. Emin misiniz?
Kayra mı?
Evet, oymuş. Üzerinde ne var? Tamam, orada bekleyin, hemen geliyoruz.
Bulmuşlar mı?
Evet, bulmuşlar. Gidelim.
Senin gelmene gerek yok. Kayra seni görmesin.
Bana haber verirsin değil mi?
Veririm.
Ne yaptıysak araçtan çıkaramadık. Beni anneme gönderin diyor, başka da bir şey demiyor.
Bir tanem ne yapıyorsun burada?
Ben seninle konuşmuyorum.
Neden? Biz seninle anlaşmamış mıydık evde? Ha? Keşke biraz daha konuşsaydık seninle.
Ben küstüm sana.
Buraya kadar nasıl geldiğini bilmiyoruz. Elindeki kartı arkadaşlara göstermiş. Kartın geldiği yere gitmek istiyormuş.
Oo Suna Hanım. Hayırdır, nereden bu saatte?
İşe gittim.
İşe. Otele mi gittin?
Evet.
E sen otelden ayrılmamış mıydın? Hani tazminatını vermişlerdi.
Şey aradılar beni. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben de uzatmadım, kabul ettim.
E harika, çok sevindim vallahi. İyi yapmışsın, iyi yapmışsın kızım. Kin tutmadığın iyi olmuş çünkü kin tutana yüktür.
Öyle öyle.
Ee kızlar, yorulduk. Hadi bir çay demleyin de içelim.
Biz Sunay'la hallederiz babacığım, kalk.
Ablam sen demlesen vallahi ben çok yoruldum. Ha?
Çok mu yoruldun? Hı? Kim yordu benim kardeşimi? Kim yordu benim kardeşim? Kardeşim kim yordu?
Hay benim eşek kafam ya. Hepsi benim yüzümden oldu.
Üzülme oğlum, ne yapalım? Olmuşla ölmüşe çare yok, değil mi? Önemli olan biziz. Ailemiz. Biz nereye gidersek orası bizim. Öyle değil mi? O yüzden gün ola hayrola.
Doğru diyorsun da baba. İnsan üzülüyor işte. Yani bizim çocukluğumuz bu kahvede geçti. Mesela şu ağacın dili olsa da konuşsa değil mi?
Hı, konuşsa konuşsa. Kovboyculuk oynama niyetine beni ağaca bağlıyordun, sonra bırakıp gidiyordun.
Ne yapayım kızım, sen daha saf değildin.
Saf değildim abicim, çocuktum. Arada bir fark var.
Duydun mu baba? Fark varmış, saf değilmiş. Hiç hatırlamıyor.
Hatırlıyorum. Hatta sen nedense sürekli kovboy oluyordun, biz de Kızılderili oluyorduk.
Şaşırdık mı? Asla şaşırmadık. Rafet'in işi bu çünkü. Rafet her zaman güçlünün yanındadır Sunacığım.
Hiç alakası yok canım kardeşim. Sen beni hiç tanıyamazsın.
Ay ben seni var ya doğduğum günden beri tanıyorum canım. Sen hiç merak etme.
Şaka mı bu şimdi ya? Komik mi bu?
Saniye. Hiç güleceğim yoktu kızım ama ben de korktum ya.
Baba sen bari yap. Topla şunları. Saniye bak benim canımı sıkma. Seni öyle bir çarparım. Saniyede altmış değil yüz altmış kere gidersin.